Sevgili Akrep Burcu, hoş geldin. Kanalıma sefalar getirdin. Haftalık bir burç yorumudur. Haftanızda neler var? Bakalım. Ee, bir mesaj, sonra kahve falı, sonra da bir tarot yorumu yapacağız. Her zaman bildiğiniz gibi. Hadi bakalım. Mesajını alıyorum. Haftanda neler var? Haftanı neler süsleyebilir? <clears throat> Bir bakalım. Mesajın da şu olsun. Yıldız, mutlu zamanlar, olumlu iyimser ve uzun vadeli planlar yap. Doğru yoldasın. Akıp geliyor böyle bereket, bolluk, yıldızını parlatacağım planlar, projeler. Yani aklında ne düşünüyorsan, kalbinden ne tuttuysan, ne geçirdiysen onunla ilgili güzel gelişmeler kapında seni yıldız gibi parlatacak diyebiliriz. Yıldız dileklerin oluşumudur. Hadi bakalım. Burada ne var? Karşınızda devasa bir timsah var. Kocaman. Kocaman buradan boylu boyunca. Ee, ve neredeyse alt tabağımın yarısını kaplamış durumda. Ve burada karşısında ok ve yayla bekliyorsun. Kendini birazcık birazcık koruma altına aldığın, savunmada olduğun zamanlar olabilir. Böyle küçücük ok ve yayla bekliyorsun ama timsahla burun burunasın. Bu bir tehlike işareti olabilir. Ama burada yine de mücadeleyi kesmemek, sürdürmek var. Bunu da bilin. Hadi bakalım, şöyle bir bakalım mı? Hmm, peki şey gördüm ben, bir şey gördüm de. Şimdi şu kalbinizdeki şuradaki bir sahneye iyi bakın. Bir öpüşme var. Bir dudak dudağa oluş var. Kiminle? Kocaman bir balon balığıyla. Görebiliyor musunuz? Onu öpmüşsün. Ya bu bir kısmet, bu bir müjde. Ama dikenleri olan bir şey olduğu için belki biraz hayatın can yakması da olabilir. Bir şeyin getirisi de olabilir. Yani her ne kadar getirisi olsa da götürüsü olabilecek, biraz size batabilecek, biraz size yorabilecek bir anlamı içerir. Şu anki e, duygusal bir durumun, ilişkisel bir durumun, kalbe güzel gelen ama sonrasında biraz batan bir durum haline gelen bir şey var. Seni yoruyor olabilir. Ama yine burada kısmetlenmek var. O kısmetini kaçırmamak var. Onu elde etmek var. Şansın işareti gibi de. Yani burada büyük bir kısmete erişiyorsun diyelim. Aklına ne koyduysan, duygularına ne koyduysan bunu Bunu yapacaksın. Buna sahip olacaksın. Bu her neyse büyük bir kısmet olarak çıktı açıkçası. Ve öyle bir şey için bir işte bir şeyin köprü diyelim. Köprünün ucuna oturmuşsun. Elinde oltaların var. Bakın şu kalp yine bir balık, yine bir kalp. Bunları oltanın ucuna e, yani yakaladığın bir kısmet var. Var olan bir şey var. Kaybetmemek adına bir mücadeleniz olacak. Ve bu mücadelede siz yıldız gibi parlayacaksınız. Neden? Bakın e, oltanızın ucunda duruyor o kalple balık. Halen hani dengelemeye süre e, dengelemeye uğraştığınız, ipin ucunu bırakmadığınız, mücadele ettiğiniz bir durum var. Onunla ilgili de ben başarınızın olabileceğini hissettim. Çok büyük yanan bir meşalen var. Yani e, ok yay meselesi var ya. Şimdi o meşaleyi germişsin şu yayda ve gerekli yere gerekli e, mesajı göndermek gibi. Ondan sonra gerekli hamleyi yapmak gibi. Yani seni o ateşleyen, tetikleyen her neyse burada durmak, düşünmek yerine harekete geçmek ve planlarında tıkır tıkır işlemesi var. Çünkü burada birilerinden yardım istiyor olarak gözüktün. O yardım yani belki aklen verilen bir şey olabilir, fikren verilen bir şey olabilir, maddi bir destek olabilir. Bunları alıyor ve bu ayarda da olayınızı maddi manevi şekillendiriyorsunuz. Ama en büyük şey kalpte şöyle bir balon balığıyla dikenli olan oydu sanırım. Öpüşmeniz. Öpüşmek, öpücük, müjde anlamını taşıyor. Birleşim var. Duygusal doyum var. Peki bir de buraya bakalım. Bir yolculuğa çıkabilirsin. Bir yolculuk isteyebilirsin. Böyle bir gemi gibi, gemi gibi de değil de yarım yumurta kabuğu gibi içinde çıktınız. Arandığınız, aradığınız bir enerji var o kabuğun içerisinde de. Yani hala yitip gitmeyen şeyler var senin için. Sonra ya bu bir yolculuksa yolculuğa başlayabilirsin. Yolculuğa çıkabilirsin. Sana şuralardan bir yerden bir yüzük uzatılıyor. Teklifin var. Bir teklifin var. Bir yerlerden çağrılmak, bir yerlerden aranmak, istenmek gibi. E S harfi daha çok ön planda. Böyle harfleri olan yine E, yüzüğün hemen yanı başında da E var. elli üç rakamı beş yüz otuz beş gibi. elli üç gibi. Böyle bir numaradan aranacak da olabilirsiniz ama daha çok bir teklif ulaşacak gibi size. Yani hangi durumunla ilgili bir teklif e, istiyorsan o teklifi almak var. Yanında bir mumun var. Sönmemiş. Hatta söndürmemek için uğraşıyorsun. Yoksa bu mumu şuradan sanki e, zıplayıp da üflemeye çalışanlar, e, söndürmeye çalışanlar e, var gibi ama sen onu öyle tepelere, öyle e, yerde taşıyorsun ki o mumunu söndüremiyorlar. Peki.
Peki iş kariyer adına da maddi bir durum adına da hani bir şeylerin sorumluluğunu üstlenecek olabilirsin. Getirisi güzel bir şey. Hemen tarot yapalım mı? Hadi yapalım. Yarın deme, nice yarınlar geçti sanki. Artık hedefe yöneliyorsun ve eyleme geçiyorsun gibi hissettim. Ertelemiyorsun, ertelemeyi bırakıyorsun. O erteleme eşliğinde bozulan, e, dökülen, yıpranan, azalan bir takım durumlar varmış gibi hissettim. Biriyle barışacak olabilirsin. Birinin ilgisi, alakası, sevgisi üzerine yüklenecek olabilir. Tekrardan böyle bir e, şey var. Gözleri üzerine çekmek var. Bir mola evresindeymişsiniz de bir hareketsizlik varmış gibi de kurak geçen bir zaman varmış gibi de sanki o kurak geçmişi aşacak gibisiniz. Zaten şöyle bir şey çıktı biliyor musunuz? Şunu seçeyim de. Hareketsizlik, sakinlik, geri çekilmek ve işaret beklemek varmış gibi. O işareti alıyorsun. O işareti aldıktan sonra da gözünü kapatıp atlayacağın bir enerji var. Hür iradenle bir seçim yapacaksın. İşte tam da istediğim gibiydi, işte olması gereken gibiydi deyip cumburlop atlıyorsun kısmetinin içine. Bir bolluk bereket içine. Aklındaki kişi için ah, şu ikisi arasında kaldım ama şunu seçeceğim. Peki şu da neymiş merak ettim. Kılıçası konuşmaya başlamaktır, harekete başlamaktır, eyleme başlamaktır. Ölüm kartı bakın. Dirilişin, ölüm yaşamın ikiz kardeşi ya. Tekrardan <clears throat> o ölü toprağını atıyorsunuz. Hüzünlü zamanlar geçiriyor olabilirsin. Hastalık olabilir. Yani bir pencerenin dışında kalmak, o tılsımlardan uzakta kalmak, seni parlatan enerjiden uzakta kalmak, yasını tutmak, kendini biraz güçsüz hissetmek var. Biraz içinize kar yağması gibi.
Yani azalan bir şey var, eksilen bir şey var, yok olan bir şey var. Dinarları nasıl? Gerçek bazen sıcaktır, bazen de soğuk. Böylece ruhani yanımız zahir olur, dengeye geliyorsun. İster ya acısıyla tatlısıyla bir şeyi kabul etmek belki, bir şeye direnmek, sabır göstermek belki, metanetini korumak belki. Ee, onunla birlikte büyüme enerjisi çok fazla. Yani bunu kabullenmeme enerjisi ve burada e, o can yakan tarafları belki çıkarmaya çalışmak ya da hmm, örtbas etmek yok. Sadece o gerçeği öyle kabul etmek ve onun için direnmek. Onun için mücadele gerektiren bir durum var. O durumunuz her neyse, maddi manevi yönden sizi belki zarara sokan, yoran, duygusal enerjinizi belki biraz sömüren, artık her neyse burada kesinlikle bu enerjinin üstüne gidiyorsun. Dedim ya, bir şeylere başlamak var. Barış gözüküyor. Biriyle aranda barış gözüküyor. Halen kalbi, aklı, fikri bende mi? Onun kalbi bana sadık mı dediğim bir kişi varsa sadık olarak görünüyor. Başka ne var? Dostluk var. Tekrardan bir muhabbet ortamının kurulması var. Dedik ya, bu aslında benim gönlüm sende, seninki de bende enerjisi. Yani ben içini dışını, her şeyini, kalbini, ruhunu okuyabiliyorum, bilebiliyorum ee, demek var. Kupalar birbirine uzatılıyor. Ortak paydalar e, da buluşuluyor ve o ortak payda birçok şey ekleniyor. Bu yine uzlaşmak demektir. Maddi anlamda bir kişiyle uzlaşacaksın demektir. Maddi anlamda yine kayıplarını telafi ediyorsun. Ee, güvenilir enerjiler, güvenilir kişiler, güvenilir işler yapıyorsun. Burada da açıkçası şöyle bir kendini göstermek var. Ee, değnek kraliçesinde ortaya çıkmak vardır, kendini göstermek vardır. Böyle göz dolduran, göz kamaştıran enerjini kullanmak vardır. En iyi versiyonunuzu ortaya çıkaracak gibisiniz. Peki. Beni kendi halime bırakman gerekiyor. Çok sıkıyorsun ve baskı altında hissediyorum. Şimdi kafası karışmış, yorulmuş, birazcık hmm, geri çekilmiş bir karşı taraf olabilir. Ya bu ortak bir enerji olabilir. Kupaların ikilisi var. Mola verilmiş zaten. Şafak sökmesini bekliyorsun, şafağın sökmesini bekliyorsun. Bir işaret bekliyorsun bu insandan. Çünkü hareketsizlik var. Ee, belki geri çekildiğini, belki artık eskisi kadar istekli olmadığını ya da işte bazı şeyleri ertelemiş hep bu insan. Yarın bakarız, yarın yaparız. Belki sonraya bıraktığı şeyler var ve buna alıştırmış gibi biraz da size. Ama artık olayın o şekilde seyretmediğini görecek belki. Artık gözü kapatıp, gözleri kapatıp yani şuradan kendini atacak gibi.
Bunu söyleyeyim. Seçimini sizden yana kullanacak. İletişim gözüküyor. İletişim kuracak olabilirsiniz. Konuşacak olabilirsiniz. Eylem göreceksiniz daha çok bu insandan. Ve dedim en iyi versiyonunu gösterecek. En iyi versiyonunu kullanacak. Ee, ve şöyle bir şey de var. Ölüm kartında tensel enerjiler çok fazladır. Birbirini isteyen iki insanın enerjisi çok fazla olarak görünüyor. Evet. Bu şekilde de bir yorum yapalım. Böyle. Yani bir ara sessizlik, mola, bir yerden sonra da artık e, bir kavuşum enerjisi gibi hissettim. Yani e, yağacak, bu insan yağacak size. Küçük küçük damlamayacak gibi. Güzel şeyler bekleyin diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.